Hepinize selam dostlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Modlu Survivor'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Dediğim daha doğrusu Zombie Survivor'ın yeni sezonuna, yeni bölümüne hoş geldiniz. E, normalde ben bu videoyu çekmiştim ancak e, video kaydı alınmamış, bozuk çıkmış. O B S sayesinde yeniden alıyorum. Diğer demin çekemediğim videoları yaptığımızı hemen göstereyim. Şu tarz şuraya bir tane ee, ben oraya göstermişim, buradan gözükmüyor da bir tane build vardı. Oraya girdik, bunları aldık. Bir de şuradaki mezarı yağmaladık. Şuradaki de şeyi e, yağmalamıştık ancak video kaydı alınmadı. E, bayağı güzel şeyler aldık aslında. Altın milyondan tüy, tüy düşüşü dört gibi şeyler kazandık. Burada bir sürü şey kırdım falan. Onun dışında dostlar bugün ne yapacağız? Bugün silah yapacağız. İlk silahlarımızı yapacağız. E, ayrıca farklı modlar ekledim oyuna. Hani çantalar olur, olur, bulur. Onları ekledim. Bir de zombilere küçük ayar çektim. Hani eskisi gibi bu kadar dandik değiller artık. Daha düzgün çalışacaklar. O yüzden bir eşyalarımızı alalım. Silah masamızı yapalım. Hemen dostlar bir bize ne lazım? Elmas lazım. Oradan bir tane elmas bulmuşuz zaten. Oraya video kaydı alamadığım için pek gösteremedim. Weapon e, şey ihtiyacım var. Demirimiz var galiba. Bizim e, bir şey cama ihtiyacımız var. Aslında demirimiz yok. O zaman da barutları da alalım. Demiri nasıl bulabiliriz ki? Hiçbir fikrim yok. Bunu bırakalım. Bura var. Aha tamam. Ee, onun dışında aşağıdan bize mızrak atıyorlar. Çok iyi be. Bayağı zombi kestik bakın. Burası da bizim base olacak yer. Komple zombiler yok etti. Şu koyanlar tatlılar, beyaz tatlılar hep zombiler koyuyor. Zombilerin koyduğu bloklar. Bunlar tekken sabahken keseceğiz. Akşam olunca çok çoğalıyorlar. Ve bunlar her geçen gün canları bir ve hasarları bir artıyor. Anlayacağınız biz ne kadar güçlü vurursak onlar o kadar adapte oluyor. Yukarıdaki yere girip bir de altında market gibi bir yer var. O markete gireceğiz. E, girmemiştik çünkü. O markete girelim. İçinde güzel şeyler olabilir. Çünkü o, o tarz yerlerde güzel şeyler oluyor. Buraya geldik. Bunları ben bırakmayacağım zaten buraya. Almak için. Yemek bunlar hep. Tomato soup diye bir şey var. Empty can. Bunlar önemli olabilir. Viski almaya gerek yok. Bir uyuyalım şuradan. Şimdi onuncu güne geldik. Yani artık daha zor olacak oyun. Her geçen gün de zorlaşıyor. Zombi geliyor bir yerden. Bunlara sorun yok Allah'tan. Yani çok sıkıntılı değiller. Bunlar aslında envanterimi boşaltıp geleyim. Bakalım burada. Şu oltayı değiştirebiliriz. Ee, bura kazma falan var mı acaba? Öğrenci var. Bura money falan var kasada. Bu da ne? Kuş bu. Mordecai var burada. Hemen şöyle bir at bunu yere iki dakika.
Hemen şöyle bir cam yapalım. Evet, şimdi e, o zaman yapalım e, makinemizi. Ama makine yapmak için bir tane şey ihtiyacımız var. Weapon e, gibi. Yani bu, bunu yapmamız lazım. Bunun için de e, birkaç nesneye ihtiyacımız var. Seni atalım. Ya zombiler neyse. Ee, şu gun metalı şuraya koyalım. iki dakikalık da olsa. Çipi üretebiliyor muyum? Neye ihtiyacım var? Demir ve lapise ihtiyacım var. Lapis bloğum var. Lapisim de var. Güzel. Ee, demir için şunu elmas, dur şuraya koy bunu. Ee, şöyle ve bım pat ve pat. Ve bunu ürettik arkadaşlar. Sırada işte karşımızdaki bu arkadaşı. Ama ee, aman şöyle yapalım size. İnce camlar envanterimde değil mi gerçekten ya? Ee, o zombi abi. Kış. Zombi köylü aslında bu ya. Üzdü. Önemli olabilirdi aslında bizim için. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Sonunda bu Weapon Create Printer'ı yaptık arkadaşlar. Çok iyi. Bastık. Havalı bir şekilde geldi. Ve silahlar burada. İstediğimiz silah yapabiliriz. Tabii malzeme ihtiyacım var. İlk silah olarak bunu yapacağım. Çünkü en kolay olan silah bu. Mermisi de aynı şekil. Ee, bize gunmetal ingot lazım. Gunmetaller lazım olacağını söylemiştim. Ama bu zombileri artık nereden geliyorsunuz siz? Bir dakika, şu zombileri dövüp geliyorum. Aba bu önden gelmiş. Hayat gülünce çok güzel. La la la. Bu mekanizma ne işe yaradığını bir otomobil mekanizma bir şeyler diyor da hiçbir fikrim yok. Bu çöp şeyiymiş galiba ya. Çöp torbası. Oo, hayır hayır hayır, kanama. Kanama kanama hayır. Kin gereksiz gibi dur. Aa, örs, evet çok güzel. Bu işimize yarayacak. Çünkü tüy düşüşü dördümüz var. Düzgün bir bot yapınca ona basacağız. En azından X P'miz olması lazım da. Stalium ingot. Güzel şeyler var. Bunlar bataryalar. Ee, bunu giremiyor zaten. Bunlar tuğla mı? Tamam. Hemen de blok koy çık ya. Nasıl zombisiniz siz? Allah aşkına çık. Vizyonunuz olsun diyeyim.
Hayat gelince çok güzel. Bu, ne ara geldin sen be abi? La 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 la. Porsuk, porsuk, porsuk. La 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 la. Şimdi şuranın girişinden değil de duvarından girmeyi düşünüyorum. Çünkü girişinden girince alarm ötüyor. Alarm bir işe yaramıyor buradaki. Ancak gene e, rahatsız edici. Şöyle dikkatlice girelim. Şuranın altında bir şey yok bu arada. Hani yazarsanız diyelim. Çünkü orada bir alt yok. Evet, tüy düş. Her yere aynısı çıkar zaten. Buradan da elmas çıkacak. Evet. <laughs> Koymuş gibi biliyorum arkadaşlar. Bu nedir tuğlası? Arkadaşlar şimdi silahımızı yapmaya başlayabiliriz. Ama öncelikle buraya bıraktığım bir şeylere geri alalım. Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Ee, barutu ver mermi için. Ve şunları pişirmeye bir alalım. Çift taraflı pişirmek. Şimdi e, gam metallarımız nerede acaba? Ben nereye bıraktım aklıma gram bir fikrim yok derken buradaymış. Bunu ver, bunu ver. E, buradan ekstra olarak alabileceğim bir şey yok galiba. E, şu büyük kitaplarını bir ara harcamak lazım. Bayağı büyük kitabımız oldu. Tüy düşüşü var iki tane. Onu beş yaparız. Varsa oyun tüy düşüşü beş. E, hemen onun dışında bugün base yapamayabiliriz. Silahımızı yapalım o zaman. Videoyu sonlandıralım. Silahımızı yaptık hemen sonra. Tabii şu arkadaşlara bir tokat atalım. Base'imi daha harman etmeden. Harman ne ya, harman etmeden. You, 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 you ve you. Abi. Ah, ölüyordum. Gerçekten. Ve anca bu kadar gunmetal kastım. elli bir tane falan kastım. Öyle düşünürsek. Bugün internal yapacaktık. Hemen. Şu demirleri ver. Şimdi gunmetaller mi etmeyecek ya? İnşallah yeter diyorum. Diyorum da. Ee, üç tane lazım. dokuz tane de gunmetal lazım değil mi mesela için? O zaman belki zombi döveceğiz ya. Bize mesai görüldü aya. Birazcık zombi patakladık. Ee, evet, biraz zombi patakladık. Biraz da e, gunmetal kalsın. Sadece bir tane gunmetal ihtiyacımız var. Ee, onunla da biraz daha zombi pataklayacağız. Zombiler hemen şuralara vardı. Onları kesmeye devam ediyoruz. Hadi şunları bir keselim abim. Gel abim. Elindeki gunmetal mi? Değilmiş. Gel baba, gel baba. İlla suya mı gireyim sizle? Be.
Abi heh, çok güzel. Gunmetal biraz daha çıktı. Gunmetal biraz daha. Çok iyi abi. Bayağı zombilerle çatışıyoruz. Çok güzel. Bayağı tatlı. Bayağı aradığım zombi bu arada. Bayağı normalde daha çok çıkıyordu. Arayınca da bulamıyoruz arkadaşlar. E dostlar iki üç e, gunmetal topladık. E, buradan da e, sekiz tane var. O zaman ilk silahımız hayırlı olsun diyeyim. Şuradan sildim ya salak be. Şunu gelelim. Pat. Ve demir istiyor muydu acaba? Neyse. Ve craftlıyoruz. Craft dedik. Diyemedik. Niye diyemedik? Buyurun. Craft. Aa, basılı tutmuşum. Ve çok iyi be. Bu ne? H'ye tıklayınca bu ne be? Bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Kozmetik salata galiba. Ve silahımız hazır hocam. Şimdi gerekli olan barut ve evet dakika barut hemen. Hemen abi bak, bakırları ver abi. Ee, barut, bakır. Bakır yeterli olur inşallah. Şurada var sanki. Neyse. Şimdi nerede bu hangi mermi istiyormuş ona bir bakmamız lazım. Şunu şuraya koyalım. Tamı tamına tamam bunu istiyor. Nokta. Heh. Ve craftlıyoruz bayağı. Shift'e basıp craftlayabiliyor muyum acaba? Ve ben bayağı öğrettim aslında. Kaç öğreteceğiz? on dokuz tane öğretiyoruz tekte. Güzel o zaman. Bu arada diğer silahlara da bakalım. Bir de hepsini harcayamayalım o zaman şimdi. Bakır ve barutumuzu. Şuraya şunu koyalım ve silahımız hazır hocam. Çok güzel. İlk silahımızı yaptık. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Şimdi gidelim bir zombicik vuralım. Kardeşim hemen bak bakayım bana. O bayağı vuruyorum be. Çok güzel. İnşallah iki üç tane mızrak var. Lan mızrak? Ne? Yarı mızrak bulduk. Canı üç bayağı lan. Çok güzel. Demek ki fark etmeden bir tane zombi öldürürüm herhalde. Ondan mı gelmiş? Hiçbir şey fark etmedim bile. Çok iyi mızrağımız da oldu. Ah şey çekirdeği. Sizi öldürelim be. Sen gun metal kasalım biraz. Hem merminin şeyi de çıkıyor. Barut falan da çıkıyor. Yani anlayacağınız sonsuz ateşleme gibi bir şey oluyor. Çok iyi be abi. Bunların hepsini artık temizledik. Denizler bizim. Bu arada Evko Ship kurup kendi gemimizi yapmayı düşünüyorum. Silah sesi çok iyi ama bir tane videoya gelmiyor. O Minecraft'ın sesi. Onunla ayarlayacağım diğer videoda. Uhu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi be abi. Çok iyi be abi. Şunları bir toplayalım ya. Çürük etler alalım, bir sandığa koyacağım. Çürük etler işe yarayan bir şey olarak kullanmak istiyorum ya. Bir sürü şeyi topladık. Ee, o zaman dostlar videomuzu burada sonlandıralım. Çünkü gördüğünüz gibi çok güzel geliş ilk silahımızı falan da yaptık. O zaman ne diyorum? Adios diyorum.